Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şey oynayacağız. Brawl Stars oynayacağız. <clears throat> Evet, Brawl Stars'ta şu bin şeyi alalım. Hemen buradan yeni gelen karakterimizi yükseltebiliyor muyuz? Yükseltemiyoruz. Neyse. Dükkanımıza girelim. Evet, ücretsiz şey veriyor rozetimizi. otuz dokuz elmas bundan var. Evet, değer listesine giriyoruz. Allah başladım. Neyse. Bir şey yokmuş dükkanda. Hemen bunları alıyoruz. Knockout'a giriyoruz ve maç başlıyor. Maç girdikten sonra diyeceğim, geri açacağım diyecektim. Giriyordu. Hatta giriyor. Evet. Bot geldi. Şu botlarda bak, şu hiper, şu Nita'nın şeyi hiper charge var ama bot. Ya. Nasıl yani? Nasıl yani? Uy, çok iyi. Hemen can bas. Şuradan koşalım. Evet, öldürdük. Kolaydı. İyileştiriciden devam. Aa, iyileştirici değil miyiz lan biz? Evet. Şöyle hemen ya can veriyoruz, ölüyor ya. Hadi. Evet, öldürdük. Şöyle maça girdikten sonra kamera kaydını açacağım. Görüşürüz. Evet, maça girdi. Bakalım. Oo. Biraz sıkıntı karakterler geldi ama. <clears throat> Neyse, geçeriz bunlardan da. Kötü oyuncu değiliz ya. Allah. Diğer videolarımda kötü oynadım ama. Can ver. Vur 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 vur. Sprout. Ya Sprout, yaptığın iş ya I Q mu babu ya? Şöyle. Bu maçı alacağım lan. Ah! Oh, thank you. Hayır ya, sıkıştırdım. İkisi bir aradan geldi, sıkıştırdım. Bak, aga iyi oynayın, iyi. Şuradan geliyorlardır. Hop. Şurada. O iyi, çok iyi. Ah! Vurdum bir. Koş. Şöyle. Allah. Ya öldük ya. Yemek oluyor bir yandan da.
Aa, kazandık. Bir dakika arkadaşlar. Döneceğim. Hayır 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 ölme sen. Sen önemlisin. Vur. Bas şu an. Yes. Çok iyi. Evet, son seviye olduk. Acı geldi. O çılgın. Ne geliyor ne geliyor ne geliyor? Poco. Hasar aldı, iyileşir, aktör cihaz aktör etkinleştirir. Arkadaşlar ben şu yemeğin suyunu süzüp kamera kaydını geri açacağım. Evet arkadaşlar, açtık kamera kaydını, maç alanımıza girelim hemen. Evet, girdik maça. Ya sıkıntı. İki dakika A F K oynayayım. Bir dakika arkadaşlar. Geldim.
This song is for you all. I should have stayed in accounting. This is our moment.
Hayır ya, öldük. <laughs> Diye bağırıp ağlıyor. Ya kaybettik ya. Yok yok, kaybetme imkanı. Kaybederiz. Kaybedeceğiz kesin. Ya mücadele vermeye çalışıyor ama kaybedeceğiz. Yani adam bir versus iki attığında zaten hani iyi oyuncular nasıl kazanabilir? B'den B ve Pearl'dan uzak durmamız lazım. Allah. Bas. Hayır ya. Kaybettik. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.